Kızım üniversite öğrencisi.
Hı hı.
Geçen hafta bir kuruluşa başvuruda bulundu, burs başvurusu için.
Hı hı.
Ee, iki gün sonrasında dönüş yapıldı. Banka hesabına on T L yatırılmış. Sonrasında beş T L'nin tekrardan e, geri istemesini ve geri vermesini istediler.
Geri
Biz bir şüphe uyandı tabii ki. Sonradan o kuruluşun e, kendi yorumlarına baktık. E, tabii ki, tabii ki e, numarasını aradık.
Kendisiyle iletişime geçtiniz. Kuruluş.
E, kapalı, dönüş yapılmıyor. E, mesaj gönderdik. E, gene cevap vermedi. Sonra şikayetin, şikayette bulunduk. Tabii ki şaşırttı. Yani bu on T L verip tekrardan beş T L istemesi, dediğim gibi oradaki şikayet yorumlarına baktık. Birçok öğrenciye e, bunlar yapılmış. Öğrencilerin çok dikkatli olması lazım. E, burs yaptıkları kuruluşları incelemeleri lazım, yorumları okumaları lazım. E, böyle bir dolandırıcılık e, kuruluşlarına kesinlikle e, başvuruda bulunmasınlar, bu mağduriyetleri olmasın. Gönderdikleri e, on T L resmen yani bir çikolata parası, e, onu da geri istiyorlar, beş T L'sini geri iade etmemizi istiyorlar. Şaka gibi yani, inanılmaz bir şey. Tüm hesapları, bilgileri orada öğrenci adına e, paylaşım yapılıyor her şeyle A'dan Z'ye. E, sonrasında böyle bir şeyin olması, işte bu, bu mağduriyete kesinlikle düşmeyin, dikkatli olun. E, burs e, alacağınız kuruluşları lütfen e, inceleyin, araştırın ondan sonra.
Başkan verdi.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Ulaşılmıyor.
Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Aradık, ulaşılmıyor.
The number you have called.